Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyihi ve Mustafa ve mukri'il Kur'an ma'a muhibbih. Allah'a hamd, Peygamberimize salat ederiz, selam ederiz. Kur'an-ı Kerim'i okuyan, okutan, dinleyen, seven, yayan, yaşatan hepsine de selam olsun diyerek dersimize başlıyoruz kıymetli izleyenlerimiz ve öğrencilerimiz. Bugün Beyyine suresine geldik. Vakit bulursak Kadr suresini de işleyeceğiz. Okumaya başlamadan önce bazı hatırlatmalar yapıyoruz. Arada zaman geçtikten sonra tekrar yapıyoruz. Önemine binaen yapıyoruz tabii ki bunları. Okumaya başlamadan önce ne yapıyoruz? Bir derin nefes alıyoruz. Diğer taraftan üstünden ötreye, ötreden üstüne geçişleri takip ediyoruz. Onun için de hümme ceddük, hümme ceddük, Sübhaneke duasında onu sık sık söylüyoruz ki bu geçişlerde ağız hareketleri yerleşebilsin. Ağız hareketleri önemlidir. Kıraat yüzde yüz bir gerçektir. Yüzde yüz gerçek olan kıraatın yüzde ellisi ağız hareketleridir. O nedenle dikkat edeceğiz. Harflerin nereden çıktığını ve nasıl çıktığını, nasıl bir sesle okunacağını bileceğiz. Bununla ilgili daha önce bilgiler verdik. Demek ki ağzımız ötrede hareket eder. Vav'da hareket eder. Ba, mim, fa harfinde, işmam ve remde hareket eder. Şimdi e, tecvid dersini ileride inşallah göreceğiz. Cezeri'yi de göreceğiz. Şimdi bu talimde tecvid görmüş gibi okuyoruz. İleriki derslerimizde okuduğumuz metinlerin tecvid tahlilini de yapacağız. Pekala. Şimdi dersimize başlıyoruz. Hafız Muhammed, başla bakalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Bir tekrar daha alalım oradan.
رسول رسول
Şu, şu, ü sesiyle değil.
رسول
Şu, şu olunca ü oluyor. Ra, şu, sa, si, şu, şu değil. Evet.
رسول رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Ha, ra, şu. T harfini de biraz daha belirleyelim. Şiddetlidir çünkü.
يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
T harfini biraz daha. Ya, et. Tabi dil sertleşecek. Yumuşak olursa sin gibi olur. Et gibi. Ya, et. Bu sesi alalım.
إلا من بعد ما جاءتهم
Et. Böyle çıksın.
الأت
Heh.
إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Ra'yı biraz daha belirlet. Şerru, şerru şeklinde.
أولئك هم شر البرية.
Bir tekrar daha. Hümşe sükunlu e, devam ettiriyoruz. Sekit gibi yapmıyoruz. Hüm şe gibi olmuyoruz. Hümşe diye okuyoruz.
أولئك هم شر البرية.
Şerru, şerrul beriyye. Şerru, ru. O şekilde.
شر شر البرية.
Ha.
إن الذين آمنوا وع
A, A, E, imaleye kaymasın. E gibi olmasın. Amenu. Bu okumalarda arkadaşlar her halükarda herkesin kendi parmağı iki diş arasına böyle sığacak kadar boşluk olursa imaleden kurtarmış oluruz. Bundan az açtığımız takdirde bütün uzatmalar imaleye dönüşür. Tam da imale olmaz da istenilen ses elde edilmez tabi. Ağzımızı o şekilde açmaya devam edelim. Evet.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم
Ve tekrarda, mek tekrarda mekruhtur. Yani zora kalmadıkça mektep durup tekrar etmek uygun değil, mekruhtur. Onu da hatırlatmış olalım. Evet.
أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Lat harfinin ıtbaklığını gösterelim. İstidale sıfatı da var onda. Itbak çok kuvvetli kalın. İstidale de uzatmak demektir. Ralli, ralli, ralli diye başlıyoruz. Radı dersen radı o zaman dal olur. Bir harf okunmamış olur. Tekrar oradan okuyalım.
رضي
Ralli, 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 ralli. Evet.
رضي رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Evet. Ve razu, ve razu an,
ورضوا عنه
an.
عنه.
Evet.
ذلك لمن خشي ربه.
Cümlede ilk harfte ne yapıyorduk? Vurgulama yapıyorduk. Zâlike limen li zâlike limen haşiye rabbeh haşiye rabbeh. Bir daha tekrar edelim.
ذلك لمن خشي ربه.
Evet.
الله أكبر.
Evet Hafız Faruk devam et bakalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين والمشركين
Müş şeyini bırakma. Müşri gibi olur. Vel müşri müşri müşü derseniz cezim gitmiş olur. Hareke gelmiş olur. Müşri ha.
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Rasulüm
Raşu, şu. Bunu inceltmezsek sada benzer.
Ra,
Ötre bir harf, ince ötre bir e, hareke e, ince harfi kalınlaştıramaz. Yani harf kuvvetlidir, hareke zayıftır. O nedenle ben ötreyim, ince harfi kalınlaştıracağım diyemez. Öyle bir hakkı yok. O zaman raşu olur ki sin sada dönmüş olur. O nedenle raşu gibi değil, raşu, şu. Evet arkadaşlar. Ra, raşu.
Rasulü Rasul.
Evet. Biraz sonra devam edeceğiz arkadaşlar.